İçimde var bir sezi, sızdırıyor bebeğimin bezi. Yavrum olmasın pişik, bez fiyatları neden bu kadar şişik? Bebek bezi deyip geçmeyin. Promosyon var diye ucuz olan bezi seçmeyin. Her şeyin başı sağlık, sende durumlar nasıl babalık?
Günde en az üç dört bez gidiyor. Biraz çiş, biraz kaka, hayat devam ediyor. Bazen çok kötü kokuyor, kim bilir ne yiyor. Ama bir gülüyor, sanki dünyadaki bütün çiçekler açıyor.
Doğa Ana der ki bebek bezi önemli bir konu. Ne kadar konuşursak konuşalım gelmiyor ki sonu.
Ali Baba diyor ki artık suallere verelim yanıt. Çok çekiyor insanlar bebek bezinden.
Hayda. Şimdi bak böyle mi bitecek bak.
Yok ben o bak artık ya tezinden demedim.
Ne güzel geldik Ali'cim, şuraya kadar maniyle geldik ya.
Bak verelim yanıt tezinden, çekiyorlar bebek bezinden.
Vallahi Doğan bilmiyorum, çalışsın gelsin abi, ezberlesin gelsin.
Bir daha yapayım, bir daha yapayım.
Bir, bir tane bir kere daha alalım.
Affedersin. Ali Baba diyor ki artık verelim suallere tezinden yanıt, bebek bezinden çok çekiyor insanlar.
Yazık yazık.
<laughs> Ya bana, bana yazık.
Hı.
Ali Baba diyor ki artık sorulara yanıt verelim tezinden, bebek bezinden çok çekiyor.
Ne diyor buyur. Hı.
Ay
Evet çalıştırayım. Şöyle diyebilirsin istersen. Ali Baba diyor ki artık verelim suallere tezelden yanıt.
sen. Tamam. Heh. Hadi çık bunun içinden. <laughs> Son bir deneyim.
Dene. Tamam hadi dene buyur.
Ali Baba diyor ki artık verelim sorulara yanıt tezinden, çok çekiyor insanlar bebek bezinden.
Çok büyük bir alkış gelsin. Çok büyük bir alkış gelsin.
Yıllarımı verdi.
Evet annişler, babişler, annişkolar, babişişkolar, tatlış bebekler, tüm dijital dünyanın tüm güzel insanları, bizi izleyen herkese, herkese merhaba.
Yıllarımı verdi.
Çok güzel hazırlandık, notlarımızı aldık. Senin notların olduğunu görüyorum.
Evet efendim.
En çok sorulan sorulara cevap vereceğiz ve en merak edilen, kulaklarda çınlayan soru. Bir bebek bezi nasıl olmalı? Annişler, babişler, hani bir bebek bezi dediğimizde bizim için en önemli olan şey, yazıyorum, dokusu. Buraya dokusu gelsin. Dokusu.
Su. Neden? Çünkü popişler çok önemli. Çünkü popişler çok önemli.
Tabii. Özellikle bebişin popişi.
Popişkola, popişkola. Bebişin popişi çok önemli.
Doğan'ın da dediği gibi yani bez insanı vezir de eder, rezil de eder. Ee, çok dikkat etmek gerekir. Ben de başka bir konuya, e, çok e, önemli bir konuya değinmek istiyorum. Emiciliği ve kuruluğu, bezin kuruluğu.
Bravo, çok güzel çalışmışsın.
Yani ne kadar e, çok çabuk emerse çocuğun pişik olma olasılığı da o kadar azalır efendim.
Evet.
Ve bez ne kadar kuru kalırsa tabii oradaki o yanma, kızarma, o, o tatlış popişkoların e, şeyi kızarıklığı e, azalır.
<laughs>
Yerim onu. Dikkat et makyajın bozulmasın, ıslak mendille siliyorsun.
Allah Ali'ciğim. <laughs> Duygulanıyorum ya. Sen bunları anlatacaktın ha. Bayağı anlatıyor böyle.
Evet.
Emiciliği çünkü pek efendim.
Yalnız emiciliği demedim. <laughs> Kabul et şimdi, emiciliği diye bir şey yok.
Nereden nereye be Halim be?
Vallahi.
He? Vallahi nereden nereye be?
Vallahi öyle. Neydim demeyeceksin, ne olacağım diyeceksin.
E, ya aynen.
Bak.
E.
Şimdi buradan çıkart benim karşıma Danimarka Ligi'ni futbolda.
Ha.
Bütün topçuların fiyatını, yaşını, hangi takımda oynadığını bilirim.
Söyle, başla.
Şimdi ama bilirdim diyeyim o zaman.
O zaman büyük konuşmayacaksın işte.
<laughs> Bilirdim diyeyim ya.
Bilirdim diyeceksin. Çünkü burası öyle öyle bir stüdyo, öyle bir dünya ki burada öyle boşa boşa konuşamazsın.
E ama niye?
Niye?
Eksikliğim nereden geliyor?
Evet.
Çünkü artık sana bebek bezlerinden bir on bir yaparım şaşarsın.
Hadi ya.
Evet.
Yap.
<laughs> Ya sen niye benim üstüme oynuyorsun ya?
Ama yani büyük büyük konuşmuyor ama bir yaparım şaşarsın, bir söylerim mors olursun, bilmem ne bir şey diyorsun.
Sen rakip kanal mısın?
Tamam, o zaman ben devam ediyorum.
Allah Allah.
Bebek bezleri için bir diğer önemli konu nedir biliyor musunuz efendim?
Hmm.
Yapısı. Çünkü sızma gibi durumlarda bebeklerin boyuna, kilosuna uygun bezleri tercih ettiğimiz için o bebek bezinin yapısı da bizim için çok önemli olur. Bu da önemli bir maddeydi.
Hemen e, madem gösteriyorsun, bantlar çok önemli.
Hı. Bantlar, evet.
Çünkü arada bir kontrol ediyoruz ya, yapmış mı, dolmuş mu, nedir, ne değildir diye. Bu bant aç kapa veya böyle esnet sırasında bantlar gevşerse veya tutmazsa işte o zaman bebeğimiz çok sıkıntı yaşar. Dolayısıyla biz de sıkıntı yaşarız. Bantların sağlamlığı çok önemli.
Ve bir diğer önemli konu da, hele ki ben bunu gerçekten hani anne olup iki tane evladım olunca bu e, tüm bu saydığın şeylerden sonra inceliğin de aslında çok önemli olduğunu öğrendim. E, özellikle bebek bezinde lütfen o yapısına bakın. İnceliği de önemli bir rol oynamakta çünkü.
Evet, bir aile babası olarak bunu söylemek için çok bekledim. Çok önemli bir şey daha var.
Ne?
Dalga geçmeyeceğim ama. Fiyatı.
Yok, niye geçeyim?
Fiyatı çok önemli. Yani ne kadar pahalıysa o kadar iyi diye bir şey yok efendim.
Aynen öyle.
Yani hemen böyle ha pahalıdır, kalitelidir diye e, saldırmayınız bezlere.
Eskidenmiş onlar, eskidenmiş.
Bu bütün saydığımız özellikleri taşıyan daha ekonomik, daha aile e, bütçesine yardımcı bezler de var efendim. Lütfen e, bu maddeyi de gözden kaçırmayalım.
Sevgili eşim, Allah senden razı olsun sevgili Kerimcan. Sen çarpı iki olarak bu yolda mücadele ediyorsun ve etmeye devam edeceksin.
Benden niye olmasını anlamadım ya.
İyi ki varsın. Hayır, senden oldu, senden oldu, <laughs> eşimden de olsun dedim.
Ben bir şey demiyorum. Olsun.
<laughs> Hani o da <laughs> Onu da hatırlayınca.
Olsun tabii olsun.
Şimdi istiyorum ki bir minnoş bebeğimizin bezini nasıl değiştiririz? Sevgili Ali bize uygulamalı olarak bebeğimizin altını değiştirmeyi gösterecek. Önce açacak, sonra yeniden kendisini bezleyecek.
Tabii ki efendim.
Bu sırada ben de reklamlarında pek severek oynadığım, biliyorsunuz önlem almak analığın doğasında var diyerek yola çıktığım önlem bebek bezimle Ali'yi sınayacağım.
Tabii.
Ee, zaten kendisi de çok memnun. Evde test etti, onayladı, sevdi. Sevdin, hoşlandın değil mi?
Hoşlandım, sevdim.
İnceliğiyle, dokusuyla. Allah'ım aman Allah bir şeyler oldu. Ay harika. Şimdi evet, hazır mısın?
Evet hazırım.
Diyelim ki bunu kirletmiş.
Dur bakalım.
Ben şöyle sana yenisini koyayım da yanına, hazır ol.
Açıyoruz. Açıyoruz. Her zaman böyle uslu durmayabilir ama mümkün olduğu kadar bu şekilde <laughs> aldırırsanız rahat edersiniz.
Aynen öyle. Evet.
Mesela işemiş diyelim şimdi.
Evet.
Şimdi e, siliyoruz değil mi?
Evet, siliyoruz. Hemen sana bezimi vereyim.
Silelim.
Buyurun.
Silelim efendim. Güzelce yukarıdan aşağı. Ve hassas bölgeleri için çocukların yine doktorlarınızdan tavsiye de alabilirsiniz.
Dikkatli ol. Aynen.
Burayı sildikten sonra efendim tabii ki bu e, temizlediğimiz ıslak mendil de yakınına koymuyoruz ki oynamasın yani sonuçta bu <laughs> pislendi.
Aa niye öyle yapıyoruz? Çok saçma. Halbuki bebeğin eline vereydin de o da halay çekseydi. Hey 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 diye halay halay. Halay çekseydi halay. Onu bile söyleyemedim sinirden.
Verir miyim canım? Verdim. Bileklerinden hassas bir şekilde tutup bu bezi kaldıracağız. Bezi hemen yok ediyoruz. Evet, bu çıkarttığımız kirli bezi de e, bebeğin yakınına bir yere koymayacaksınız ki e, bir rezillik <laughs> çıkmasın ortaya.
Ne herhalde koymayacaksınız zaten. Bunun altını çizmeye gerek mi var? Koymayacaksın tabii ki.
Koymam canım, nerede ya? Allah Allah. Hiç koymadım. Koydum.
Şimdi sen onu yaparken ben de e, önlem bebek beziyle ilgili bana çok sorulan sorular var.
Hmm.
Alman dermatest onayı olan bir bebek bezi.
Evet.
Bana soruyorlar gerçekten yolda sokakta, Doğa Hanım siz kullanıyorsunuz. Alman dermatest onayı ne demek? Ve yine reklamlarda altını çizdiğimiz beş yıldızlı bebek bezi diyoruz. E, bunlar çok önemli. Bununla ilgili bilgileri ben Ali'ye anlattım. Ali ile paylaştım. Ali bize bir anlatsın bakalım. Alman dermatest onayı nasıl alınıyor? beş yıldızlı bebek bezi ne demek? Bu arada sınavdan geçtin.
Efendim şimdi şöyle bir durum var. Yaparken de sildikten sonra ben mesela bir krem uyguluyorum. Pişik olmasın, rahat etsin çocuğumun hassas bölgeleri diye. Sonra da böyle bağlıyoruz güzel. Ee, iyi bağlayıp bağlamadığımızı buradan kontrol de edebiliriz. Bir boşluk var mı yok mu?
Parmağı sıktık mı sıkmadık mı diye parmağımızla kullanıp uygulayabiliriz.
Evet efendim.
Yani çok başarılıydın.
Şimdi
Biraz gıcık oldum.
anaç bir babayım.
Gerçekten
Bak bu cümleye dikkat et. Anaç bir babayım.
anaç bir babasın.
Ne diyor duz, duzunuz ben <laughs> şey yaparken?
Şimdi <laughs> Şimdi diyorduk ki tatlım, önlem bebek bezi, beş yıldızlı önlem bebek bezi ve Alman dermatest onayı var.
Beş yıldızlı.
Bunlar ne demek dedim. Sen de güzel notlarını almışsın, çalışmışsın.
Şimdi Almanya'da laboratuvar var.
Lütfen anlat bize.
En saygın laboratuvarlardan Alman Dermatest G M B H tarafından önlem bezleri klinik olarak çok ciddi bir şekilde, çok hassas bir şekilde araştırılıyor.
Hı hı.
E, dermatolojik testlerin üzerinde çok hassas testler yapılıyor. Kullanan insanların cildine uyumluluğunun en üst düzeyde araştırması, deneyleri yapılıyor. E, o seviyelerden, bu testlerden geçen bezler, e, önlem bezleri üç yaş ve altı çocuklarda test edilmiş e, ve normal olarak üç yıldız ve beş yıldız üstün kalite e, diye e, şey ayrılabiliyor.
Aynen öyle. Ayrılıyor. Ya üç farklı versiyonda testi yapılıyor bunun. Testi mevcut yani bezimizin.
Düşünün. Evet e, ve önlem bebek bezleri de beş yıldızın, beş yıldızlı üst segment derecesini sağlayarak e, ambalajlarında bu logoyu kullanmaya hak kazanmış.
Evet. Logomuz da buradadır efendim, görmüş olduğunuz gibi.
Yoksa kolay değil yani, öyle beş yıldızlı boşa denilen reklam olsun diye denilen bir laf değil. O yüzden belirtmek istedim. E, ciddi bir emek bu.
İnanılmaz iyi anlattın.
Ciddi bir iddia yani bence.
Yani gerçekten bugün bütün puanları sen topluyorsun.
Estağfurullah.
Ee, kanalımıza abone olmayı ve alta yorumlar yazmayı unutmayınız. Bu yorumlar tabii ki Ali mükemmelsin diye olacak. Bunu da hissedebiliyorum kesin.
Bir şey daha söyleyeceğim. Ben mesela özellikle sabah uyandığında bezini değiştirirken altını yıkıyorum.
Evet, buyur.
Böyle bir ferahlar, böyle bir rahatlar. Yani sadece ıslak mendil bana yetmiyor. Ama belki o benim titizliğim. Yine her, her yiğidin kendi yoğurt yiyişi vardır. Her yiğidin kendi bebeğinin bezini bağlama şekli vardır. Bir de şey vardı. E, göbek deliğinin altından şöyle bir kıvırıp bağlanıyor.
İşte öyle yaptım.
Göbek deliği açıkta kalıyor. Onu da altını e, çizmek istedim.
Aynen işte onu da göster. Nasıl bir insan.
E, çalışıyoruz efendim. Çalışıyoruz.
Gerçekten seninle gurur duyuyorum.
Aylarımı verdim bu işe. <laughs>
Gurur duyuyorum. Şimdi o kadar güzel anlatıyorsun ki tam bir profesyonelsin.
Estağfurullah.
Ee, babalar, evet yeni bir hobi ama babalar için de ne güzel bir e, bir fenersin adeta.
Benimki hobi.
Yolu aydınlatarak gidiyorsun resmen bu çocuk büyütme işlerinde.
Ya baba bunu yapmaz demeyin. Acayip keyifli. O işleri paylaşmak bu arada.
Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? Eski babalar bunları çok yapmaz imiş.
That I cannot do.
Ama yeni babalar, eşimden, dostumdan, bütün çevremdeki yeni babalar böyle, biliyor musun? Yani bizim kuşağın, genç kuşağın babaları çok düşkünler çocuklarına.
Bilemem. Ben kendimden mesulüm.
O yüzden çok mutluluk verici bu. Yani sadece kadının <clears throat> vazifesi, kadının görevi, kadının yapması gereken bir şey değil bu zaten. Çünkü kadın zaten bunu tek başına yapmadı.
Evet.
Bir birliktelik sonucunda ortaya çıkan embriyonun doğumuyla gerçekleşen <laughs> bebek olayından sonra zaten yalnız olmamak lazım.
Bizim de evet.
Peki, embriyo.
Empirio sizinki <laughs> daha farklıymış.
Ee, çok güzel anlattın. Bayağı güzel bezini bağladın, bezini açtın, güzel e, kremini de sürdün.
Evet. Bağlarım. Açarım.
Sen de memnunsun değil mi anneciğim?
Sürerim.
Peki her çocuk uslu durmuyor.
Tabii.
E bir huysuzlanma oluyor, bir kıpır kıpır hali var, kıpırdanmalar oluyor. O, o durumlarda mesela nar kızına ne yapıyorsun? Yani nasıl onu sakinleştiriyorsun? Belki <clears throat> yine bir tavsiye olabilir buradan.
Ya e, tabii hepsinin başka ilgi alanları olabilir ama böyle yatırdığında yana dönme oluyor çok. Böyle döneyim, özellikle emekleme başladıktan sonra.
Evet.
E, öyle bir durumda çok ısrar ederse kaldırıp oturtuyoruz. Bir, biraz oynuyoruz, biraz ortamı dağıtıyoruz birkaç saniye. Sonra tekrar deniyoruz yatırmayı. E, bazen çok ciddi akrobasiler yaşanıyor. Yani çok şu şekillerde bez bağladığımı <laughs> bilirim ben kucağımda dönerken. Ee, sizin de yeteneğiniz gelişiyor. Ee, ama bizimkinin mesela küçük bir fili var. Yandan onu almaya çok çalışıyor. Onu aldığında sana biraz süre veriyor, birkaç saniye veriyor. Orada el çabukluğuyla tık tık paketlemeniz lazım efendim.
Ben de şimdi sen söyleyince paylaşayım dedim. Bizim böyle bir buçuk yaş gibi bir dönemde bez bağlamaya müthiş bir şey oldu. Red oldu. Yani katiyen hani şöyle bir yatıp da bez bağlama bir süre sonra hayal oldu.
Yatar yatmaz dönüyor böyle.
Aynen öyle. Ben de şöyle bir yol bulmuşum. Belki buradan faydalanırsınız. Piraye'yi de Rutkay'ı da ters çevirip bezi bacağıma koyup, yani şu şekilde, bir dakika bunu göstereyim ben size, durun. Hazır aklıma geldi, faydalanırsınız.
Hı.
Bezi şöyle alıyordum.
Hı.
Şöyle bacağıma koydum, tamam mı? Şöyle gıldır gıldır. Burada mesela oyuncağı var, bir şey var. Şöyle yatırıp, o anneciğim gel gel bak bak şuraya bak, ne yapıyor bak. Bak baba ne diyor görüyor musun? Anne ne yapmış sana benim minnoşum. Ay ne güzel ötüyormuş kuşlar, babuşlar bilmem neler derken bağlayıverip şu şekilde. Ters de oluyor yani, inan bunu dene, faydasını göreceksin.
Evet. Yani ben şeye takıldım orada, çocuk gıldır gıldır ne yapıyor da gıldır gıldır oluyor onu tabii.
Ay o etrafa bakmak istiyor falan, neyse.
Evet sevgili seyirciler. Ona gıldır gıldır deniyor. Evet.
Evet işte ne güzel etrafa bakıyor çocuk.
Gerçekten sizin evde bir gün geçirmek istiyor insanlar.
Evet. Seve seve. Ee, çok önemli sorulardan bir tanesi de sevgili Ali'cim. Nedense bu sorular bana değil sana gelmiş. Ne sıklıkla bebek bezi değiştirmeliyiz?
E tabii ben e, işin ekonomik boyutundan bahsettiğim <laughs> için yani ne kadar az değiştirsek o kadar iyi diye düşünüyor olabilirler. E, bilmem üç dört bez değişiyor herhalde. Yani e, uykulardan uyandığında biz muhakkak değiştiriyoruz mesela.
Tabii ki.
E, tabii e, tuvaletini yaptığında onu fark ettiğimizde öyle yatırmak da istemiyoruz. Tertemiz yatırıyoruz. Sabah bir kere değişiyor. Sonra iki tane uykusu var daha yeni doğan olduğu için. E, onları da değiştiriyoruz efendim. Bir de bazen yatarken bir mama falan yediğinde son şeyi bize bırakıyor.
Heh.
<laughs> Son anıları.
İşte şimdi yaş ilerledikçe mesela o büyük tuvaletlerde azalmaya başlayacak.
Hmm.
Ee, küçükken daha sık büyük tuvaletini yapıyor. O biraz daha sancılı bir dönem. Büyümeye başladıkça o da bir rutine giriyor. Yani artık neredeyse düzenli bağırsak hareketi gösteren bir bebeğin varsa ne zaman büyük tuvaletini yapacağını kestirebiliyorsun. Ee, onun da bir faydası oluyor.
Tamam.
Ama bebek bezin de iyiyse ve gerçekten sızdırmayan sağlam bir bebek bezin varsa da çok sık bez değiştirmeye gerek kalmıyor. Çünkü o hakikaten hapsediyor içine ve tutuyor.
Evet. Bayağı tutuyor.
Dedim ya sana baştan, bu konu uzar gider.
Bebektir sonuçta. Ya sıçar ya işer.
Bir videonun daha sonuna geldik sevgili seyirciler.
Elbette bizim bebeklerimiz de bir gün tuvalete tek başına gider.